Yarın on Ekim Gar Katliamı'nın sekizinci yıl dönümü değerli izleyiciler. IŞİD üyelerinin gerçekleştirdiği canlı bomba saldırısında yüz dört yurttaş hayatını kaybetti. Katliamdan ağır yaralı olarak kurtulan yurttaşlar o günü Artı T V'ye anlattı.
Kardeşlerimizi kaybettik işte. Onların yaralarını sarmaya çalıştık.
on Ekim iki bin on beşte bu noktada peş peşe gelen iki canlı bomba saldırısı ile barış mitingi savaş alanına çevrildi. IŞİD'lerin gerçekleştirdiği bu saldırıda yüz dört yurttaş hayatını kaybetti. Saldırının üzerinden sekiz yıl geçti. O gün bu alandan ağır yaralı olarak çıkarılan yurttaşlar o güne ait tanıklıklarını anlattı.
Barış için gelmişti Ankara'ya, tıpkı katliamda hayatını kaybeden yüz üç yurttaş gibi. Can Ateş, IŞİD'in on Ekim iki bin on beşte Gar Meydanı'ndaki barış mitingine yönelik saldırısında ağır yaralandı.
Ankara'ya gelirken barışı istiyorduk. Barış için geldik. Çünkü ülkede ve coğrafyada o günlerde büyük bir ateş vardı yani. Bu topraklarda savaşın sona ermesini, barışın gelmesini talep etmek için geldik. Ama maalesef böyle bir katliama maruz kaldık. Biz sendikadan on arkadaş gelmiştik. Bu on arkadaştan beşini maalesef kaybettik. İki arkadaş da yaralı.
Ateş, on Ekim saldırısında katledilenlerin mücadelesini sürdüreceğini vurguladı.
Şimdi ben ağır yaralanmıştım ilk dönemde. Yaklaşık üç yıl kadarısı tedaviyle geçti ama yine mücadelenin içindeydim. Arkadaşlarım, yoldaşlarım kaybetmiştim. Yani bir kenara çekilemezdim kendi şahsıma. Dediğim gibi yani on Ekim'den sonra daha çok sorumluluğumuz oldu. İki çocuğum vardı, onlarca çocuğum oldu. Onlara sahip çıkmak zorundaydım. O arkadaşların bayraklarını kaldırmak zorundaydım, taşımak zorundaydım. Onların mücadelesi benim omuzumdaydı.
Bombalı saldırıda yaralanan Ümit Bal'ın katliam günü alınmayan güvenlik önlemlerine dikkat çekti.
Gara girdiğimizde hiçbir yerde polisle ya da güvenlik şeyle falan karşılaşmadık. E, barikatlarıyla falan.
Bal'ın on Ekim'de ölüme terk edildiklerini söyledi.
on gibi bize ayrılan olan yere gittik. E, o an ben şey e, telefondan video çekmeye başladım. Etraf falan çekiyordum. Çok yakında şiddetli bir patlama sesiyle savrulduğumu hatırlıyorum. Patlamayla birlikte uzun süre ayağa kalkmaya çalıştım, yardım istedim ve hiçbir şekilde yardım gelmiyordu. Yani ya ölüme terk edildiğimizin e, bilincindeydim. O an biri geldi, e, ben sağlıkçıyım dedi. E, elini kalbime çok bastırdıktan sonra acıyı o an hissetmeye başladım. O ana kadar hiçbir şekilde acı hissetmiyordum. Ben şey elini çek kalbim ağrıyor dedim. O da şey elimi çekersem ölürsün dedi.
Saldırılardan yaralı kurtulan on Ekim Barış Derneği eş sözcüsü İshak Kocabıyık, barış talebimize katliamla cevap verildi dedi.
Geleceğe ilişkin o barış talebimizi dillendirmek için biz bu e, mitingi düzenlemiştik. Arkadaşlarımızla sohbet ederken, gülüşüp oynaşırken Birden bir patlama sesi geldi. Kalktım. Kalktığımda pek çok insan yerdeydi. Kanlar içinde filan. Tabii ne olduğunu anlayamadım. Niye yatıyorlar bunlar filan. Hemen yanındaki arkadaşlara yardım etmeye çalıştım. Ama ben bir kişiyim. Yerde yatan onlarca kişi vardı. Bizim kortejimizden sadece.
Kocabıyık patlamadan hemen sonra ambulanslar yerine polislerin alana girdiğini söyledi.
Tam o sırada üstümüze gaz sıktılar. Arkadaşlarımızı korumaya çalıştık. Yerde yatan, kalkamayan. Biz hafif yaralı sayılırız, öyle söyleyeyim. Daha sonra çevik kuvvet alana girdi. Bizim yardım eden arkadaşlarımızı bizleri engellemeye çalıştı. Ambulans istiyoruz. Yani bağırıyoruz. Bir türlü ambulans gelmiyor. O günden bugüne de dolmayan bir boşluk var.